İşte Türkiye'nin en zengin 5 oyuncusu. 5 numara. Serenay Sarıkaya, yaklaşık 6 milyon dolar, yani yaklaşık 186 milyon Türk lirası, başarılı oyunculuğu ve reklam anlaşmalarıyla öne çıkıyor. 4 numara. Hande Erçel, yaklaşık 8 milyon dolar, yani yaklaşık 249 milyon Türk lirası. Dizilerdeki başrol performanslarının yanı sıra sosyal medya gelirleri ve markalarla yaptığı işbirlikleriyle servetini artırdı. 3 numara. Can Yaman, yaklaşık 10 milyon dolar, yani yaklaşık 311 milyon Türk lirası. İtalya'da ve diğer Avrupa ülkelerinde büyük hayran kitlesine sahip, uluslararası projelerde rol alıyor. 2 numara. Meryem Uzerli, yaklaşık 10 milyon dolar, yani yaklaşık 311 milyon Türk lirası. Hürrem Sultan rolüyle dünya çapında tanındı. Almanya ve Orta Doğu'daki projelerle gelirini artırdı. Bir numaraya geçmeden önce kanala abone olmayı unutma. 1 numara nokta. Kıvanç Tatlıtuğ, yaklaşık 15 milyon dolar, yani yaklaşık 466 milyon Türk lirası. Hem televizyon hem sinema projelerindeki başarısıyla listenin zirvesinde yer alıyor. Sizce en çok hangi oyuncu hak ediyor? Yorum yapmayı unutma.